Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma öncelikle ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki paylaşacak olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yapacak olduğunuz beğeni ve yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere koyu yeşilde yine güzel bir pullu model anlatımını yapacağım inşallah. Modelimiz tek seferde tamamlanıyor. Böyle hani nasıl diyeyim, tunus işi tarzında bir model. Ben mesela modeli beğendim ve sizlere de modeli çıkarttım. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Tığ numaram 21 numaralı tulum tığ kullanıyorum. Bu model için kullanacak olduğum bu şeyi, pulların milimini de söylemek istiyorum. Şöyle gold renginde pul kullanmayı tercih gördüm. Bu modelimiz için kullanacak olduğumuz pul milimimiz 8 milimlik pullardır hanımlar. 6 milimlik de olur aslında. İsterseniz elinizde 8 milimlik yoksa 6 milimde pul kullanabilirsiniz. Bir sorun olmaz yani. Ben biraz hani büyük dursun pul, kendini belli etsin istediğim için 8 milim pul kullandım bu sefer. Pullarımız Philips'i pullardır. Kesinlikle ütüde hiçbir zarar görmez. Zaten ütüsünü filan denedikten sonra müşteriye yapıyoruz pullarımızı arkadaşlar. Müşteriye gittiğinde hani pulu ütülediğinde yamulma, eğrilme tarzı deforme olma sorunu yaşamayacaktır. Çünkü biz zaten onun kontrolünü yapıyoruz. Ütülediğimde ola ki pullar deforme olduysa zaten o modeli, o yazmayı müşteriye gönderim yapmıyorum arkadaşlar. Özellikle de bunu söylemiş olayım. Pullarımız bu şekilde. Yazmam Reyyan marka koyu yeşil. Kod numarası 73 numaradır arkadaşlar. İp numaramda koyu yeşil leylak marka ip kullanıyorum. Yazmamın tığlamasına gelecek olursak, yazmamın tığlamasını şöyle bakın arkadaşlar. İki zincirle yazmamızın tığlamasını yaptım. Bu şekilde elim çok sıkı değil. Her zaman bunu belirtiyorum. İki zincirim size üst zincir gibi de gelebilir. Çünkü ben çok sıkı yapmıyorum. Batarken de yazmayı ipi böyle çok sıktırmıyorum. Böyle rahat bırakıyorum ve o yüzden benim tığlamalarımda hiçbir delinme olmaz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir deforme göremezsiniz. Şimdi hemen modelimi de göstermek istiyorum. Pulum da şöyle takıldı. Modelim de bu şekilde. Ben çok beğendim bu modeli. Bu modelin sıklığını, seyrekliğini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bu modeli çok sık seviyorum derseniz sık yaparsınız. Ben bu modeli seyrek seviyorum derseniz seyrek yaparsınız. Yani şuradaki zincir sayılarını artırır, zürafa atlama şeklini artırırsınız. Ama ben çok sık seviyorum derseniz bir tık daha sık yapabilirsiniz. Ama ben şu an kamerayı yakınlaştırdığım için Seyrek gibi gözükebilir ama sıklığı ideal olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bundan sıkı da hem yazmanız ağır olur hem de oya çok ağır ilerler. O yüzden bu sıklığın ideal olduğunu düşünüyorum. Modelimiz tek seferde tamamlanıyor. Başlangıç noktası zor değil. O yüzden örmüş olduğum yerden devam ettireceğim modeli. Şöyle hemen modelimize başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Başlayacak olduğum tığ battısından giriş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Bir tane milüstü alıyorum. 1, 2 zürafa atlıyorum. 3. zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2. İlmeğimizi kesinlikle çok fazla uzatmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu dolguyu yaptıktan sonra alt tarafında boşluk olursa hiç hoş durmuyor. O yüzden kesinlikle ilmeğimizi çok uzatmıyoruz. Bir tane zincir çektim. Şimdi buradan bakın ilmeği alıyorum, bu şekilde kapattım. Tığımda bıraktım. Tekrar buradan giriş yapıyorum. İlmeği aldım. Tığımda bıraktım. 2 oldu. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 3 oldu. Buradan ilmeğimi aldım, kapattım. 4 oldu. Tekrar ilmeği aldım. Bu şekilde bir kapatıyorum. 5 oldu. Tekrar ilmek aldım. Bir kapattım. 6 tane ilmek olmuş oldu bu şekilde arkadaşlar. 6 tane yeterli geliyor. 6'dan fazlası olursa çok geniş durar ve görüntüsü de hoş olmaz diye düşünüyorum. 6 tane yaptıktan sonra bakın buradan ilmeğimi aldım. İlk 2 tanesini kapattım şöyle. Sonra tekrar ilmeği alıyorum. 2 tane daha bakın. İlmekle beraber yanında bir tane de var. Şu ilmeği de sayarsak bakın. Bunu ilmeği aldım. Bu ilk ilmeğin içinden geçirdim. Bir tane de sıradakinden geçirdim bu şekilde. Tekrar ilmek alıyorum. Bir tane daha ilmeği aldım. Bu şekilde teker teker bunları tamamladık. Bakın bu şekilde teker teker tamamlamış oldum. Bir zincir çekiyorum. Şu başta dönerken bir zincir çekiyorum. İlk aradan bakın battım. İlk aradan battım. İlmeği bu şekilde kapattım. Tığımda bıraktım. İkinci ilmeğin arasından, ikincinin bak her ilmeğin şöyle gözenekler var hafiften. Arasından bu şekilde batıyorum. Bir kapattım. İlmeği tığımda biriktirdim. Sıradaki aradan giriş yaptım. Bir kapattım. İlmeğimi tığımda biriktiriyorum bu şekilde. Sırasıyla bütün aralardan teker teker bu işlemi yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar. Son uca geldiğimizde de yine onun da içinden giriş yaptım. Kapattım. Bakın burada yine 2, 4, 6. Baştakini ilmeği saymıyorum. O baştakini 2, 4, 6. Baştakine 7 tane ilmek olmuş oluyor. Şimdi burasını tamamladıktan sonra bakın buradan tek tek çekiyorum. Önce şöyle 2 aldım. Buradan 2. Eliniz alışırsa çok keyifli bir model hanımlar. Çok da örmesi sıkıcı değil yani. Teker teker kapatıyorum. Buradan bakın. Tamamladım. Şöyle. Teker teker tamamladıktan sonra bir zincir çektim. Tekrar yine aynı işlemi yapıyorum. Bütün aralardan teker teker giriş yapacağım. Bir kapattım. Bakın ilmeği aldım. İkinci aradan giriş yapıyorum. İlmeği aldım bu şekilde. Umarım gözüküyordur arkadaşlar. Tekrar ikinci aradan giriş yaptım. İlmeği bu şekilde kapattım. İlmeklerimi tığımda biriktiriyorum. Sıradaki aradan giriş yaptım. İlmeğimi kapattım. Onun tekrar hepsinden teker teker girerek ilmeklerimizi tığımızda biriktiriyoruz. Sondan da girelim. Kapattım. Bakın böyle tamamlamış oldum. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın ilmeği aldım. 2 kapatıyorum. İlmeği aldım bu şekilde. Tek tek kapatarak ilmeklerimizi geri gidiyoruz. Bildiğiniz tunus işi yani. Tunus işi patik olur. Tunus işi örgü örerler. Bakın böyle. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra hanımlar burada bir tane zincir çekseniz de olur, çekmeseniz de olur şurada. Şimdi pulumuzu alacağız. Buna çok az bir pulla oyanızı tamamlayabilirsiniz. İnanın çok az bir pul gider. Pulumu bu şekilde bakın tığıma taktım, kapattım. Kapattıktan sonra şu şekilde arkaya atıyorum. Arkaya attım, tekrar pulumu kapattım, sabitledim. Şimdi ne yapıyoruz? Sona geldiğimizde yine aynı ilk aradan giriş yaptım. Bu şekilde kapatıyorum. Şimdi artık sonda olduğumuz için ilmeğimizi tığımızda biriktirmiyoruz. İkincisinden de bu şekilde girdim, kapatıyorum. Şimdi hepsini bu şekilde milistüsüz dolgu yapar gibi kapatıyoruz bütün işlemlerini. Ve tamamlamış olduk. Hepsinin üstüne de böyle bu şekilde battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zürafadan giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Bir milista alıyorum. 2 zürafa atladım. 3. zürafadan giriş yapıyorum.
Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi bakın tamamlamış oldum. Şuradakini biraz, şu dibi biraz gevşettim sanki, gevşek gibi duruyor ama hiçbir anormalde duruş olmuyor hanımlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bunu bir tane daha yapalım sizle beraber. Ben ilk defasında anladım diyen videoyu ilerletir izler. Hani tekrar izlemek isteyenler de devam eder. Buradan ilmeğimizi alıyoruz. Bunu biraz hızlıca göstermek istiyorum. Bakın ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bu şekilde tığıma doldurdum. Şimdi tek tek çekiyorum. 2, 2, 2, tek tek bu şekilde geri çektim. Şimdi bir tane zincir çektim. İlk aradan giriş yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ara olmuş oluyor. Bakın böyle. 6 tane aradan giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Böylelikle bunu da tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı işleme devam ediyoruz. Önce bir kapattım. Eliniz alıştığında çok seri giden bir oya gerçekten. Hem de ben çok keyif alıyorum bu tunus işinden. Önceden örgülerde örerdim tunus işinden. Şimdi son şeye de giriş yapalım. Bazen takılmalar olabiliyor. Son ilmeğin arasına da girdim. Şimdi bakın önce 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, teker teker bunları topluyoruz. Burada söylediğim gibi arkadaşlar zincir çekseniz de oluyor, çekmeseniz de oluyor. Nasıl arzularsanız. Diğerini de çekmiştim. Bunu da çekmeyeyim. Pulumu bu şekilde aldım, kapattım. Kapattıktan sonra şöyle arkaya attım. İpimle tığımın arasından geçirdim, arkaya attım. Dibindeki ilmekten şimdi teker teker doldurup diğer başa gideceğiz. Bir bakın her tepeden, her aradan bu şekilde batarak ilmeksizleri oluşturuyoruz şöyle. Şimdi tığımıza ilmekleri son aşamasında toplamıyoruz. Devam ettiriyoruz. Ve olmuş oldu bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay bir model.
6 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zürafadan giriş yaptım. Modeli bu şekilde. İnanın bu oya eskiyene kadar kesinlikle oyanız tekrar ütü istemez. Kalıp gibi duran bir model. Zaten haliyle bu yapım aşaması hani dolgulu bir iş olduğu için bir de ütüyü bastırdığınız zaman hiçbir deformaya, hiçbir bozulmaya yönelik bir oya değildir arkadaşlar. Ben çünkü bu kısmını tek taraflı ütüledim. Sizler ütülü halini görün istedim çünkü. Her türlü renk yazmaya uygulayabilirsiniz. Hani ona hangi renk pulu uygun görürseniz. Zaten bu pulların birçok şeyi var. Bir de size pul hakkında şunu söylemek istiyorum. Pulların pul alırken bir de şöyle can canlı bakın böyle ışılak gibi duran pul çeşitleri var. Bunları kesinlikle almayın. Çünkü bunlar ütüde deforme oluyorlar. Ben bu renk çok hoşuma gitmişti. Aldım. Bu da 8 milimlik bir puldur. Şimdi bu modelimi ütülerken dedim buna bir ütü süreyim bakayım kalitesi nasıl diye, hani örmeden emek etmeden. Baktım ütüye yapıştı arkadaşlar. O yüzden bu almış olduğum pulu geri götüreceğim. Yani can canlı diye satılan pulların her ne rengi her ne çeşidi olursa olsun kesinlikle almayın. Normal pullarda hiçbir deforma yok ama can canlı olan pullarda, sadece can canlı olan pullarda sıkıntı var arkadaşlar. O yüzden almayın. Mesela bunda bakın hiçbir sıkıntı yok. Ütülediğim kalıp gibi de duruyor. Hiçbir sorun yaşamadım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.